İskenderun'da Suriyeli bir ailenin 1 yaşındaki çocuğu ikinci katın penceresinden aşağı düştü.
Düşüş anının fotoğrafı.
Muammer Aksoy Caddesi Dingiller Apartmanı'nın ikinci katında oturan Suriyeli ailenin 1 yaşındaki çocuğu pencere kenarında bulunduğu sırada açık olan pencereden aşağı düştü. 1 yaşındaki erkek çocuğun düşme anı güvenlik kamerasına yansırken çevredeki vatandaşlar çocuğu yerde görünce şaşkına döndüler. Yaşananlar karşısında çaresizlik içerisinde durumu 112 acil çağrı merkezine bildiren esnaflar çocuğun başından bir an olsun ayrılmadı.
Abi içeride ben iş yapıyordum. Birden ses duydum, bağırma sesi. Dışarı çıktığımda çocuğu yerde gördüm. Kafası şişmiş bir şekilde. Yukarıda herhalde pencerenin dibinde koltuk varmış. Oraya tırmanıp düşmüş. Annesi de babası da uyuyormuş herhalde. İşte ambulans falan geldi, götürdüler. Çocuk da şu an beyin kanaması geçiriyormuş yanlış değilsem. Allah şifa versin yani. Buradan düşmüş.
Suriyeli mi?
Suriyeli aynen abicim. İşte ben koştum abi buradan. İşte ellemedik yerden ambulans gelmesini bekledik. Sonra ambulans geldi götürdü yani çocuğu abi.
Kısa sürede birçok vatandaş yerde yatan çocuğun başına koşarken olup bitenden haberdar olmayan anne ve baba bağırışmalar üzerine hemen aşağı indi. Yerde yatanın kendi çocukları olduğunu gören aile şoka girerken minik çocuğu sağlık ekipleri hastaneye kaldırdı. Suriyeli çocuğun sağlık durumu ciddiyetini koruyor.